Merhaba arkadaşlar, bir dersimizde daha beraberiz. Bu dersimizde geçen derste gördüğümüz dairenin perspektifi yöntemini biraz daha beynimize yerleştirmek istiyorum, düşüncelerimize yerleştirmek istiyorum. Çünkü oldukça önemli bir konudur. Pekiştirmemiz gerekiyor. Nerelerde görebiliriz? Her yerde görebiliriz bakın. Her yerde dairenin perspektifi görülecektir. Tabii ki bu bir arabanın, otomobilin tekerleğinden tutun direksiyonuna kadar, bir saat kadranından bir harfin yazılışına kadar perspektifte mimari yapılardan başka başka objelere kadar bir sürü çeşitlemeli, sınırsız bir şekilde gidebiliriz. Mesela ben burada şimdi size dairenin perspektifini gene perspektif bir düzlemde şöyle göstermek istiyorum. Tabii biz burada biliyorsunuz gözle alıyoruz, cetvelle almıyoruz böyle şeyleri. Bunun tabii ki bir kare olup olmadığını nereden anlayacaktık? Bu bir karenin perspektifteki hali olmalı. Neden? Çünkü daire karenin içinde çizilir. Dolayısıyla dairenin perspektifi de karenin perspektifteki halinde çizilir. Bunun bir kare olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bakın bir anlama yöntemi. Perspektifteki karemizin altına ölçü birimi olan şu köşeden, buradan da olur ama öndeki yakın olandakini tercih edin. Şu köşeden bir yer düzlemi çiziyorum. Ve merkez bu olacak şekilde bakın. Şunu da içine kapsayan büyük bir elips olduğunu düşünüyorum burada. Anlatabiliyor muyum? Büyük bir elips. Nedir o da? Şimdi şunun daire değil bakın. Daire değil. Elips daire olsa bunu böyle getiririm. Bu şekilde. Buradan merkezden böyle döndürdüğünüzde ne çıkar? Daire çıkar. Ama bizim perspektifteki elipse, yani dairenin elipsel görüntüsüne ihtiyacımız var. O zaman ne yapıyoruz? Elipslere artık gözümüz aşina olduğu için bakın şöyle neydi? Burada şu mesafeyi alıyoruz. Eşitini burada alıyoruz. Daha kısa, biraz daha uzun ve Serbest bir elips çiziyoruz. Şimdi işte bakın bizim noktamız burası. Şu noktamız. Gördük mü? Bunun da şu açısının paralelini buraya taşıyalım. Evet, bakın gördük mü? Şimdi ne oldu? Buradaki tam yatay pozisyonda ölçüsü belli olan çizgi buraya taşınmış oldu. Şöyle bir açıyla. Diyebilirsiniz ki biz daha yukarıdan bakabiliriz. Elips daha tombul, geniş görünebilir. Evet, tabii ki görünebilir. Bunları taşıma yöntemleriyle bulabiliriz. Ben bu kadar abartmak istemiyorum. İz düşme taşıma yöntemleri vardır. Teknik resimle ilgilenenler bunları bilir. Bunlarla taşıyabiliriz ama bu kadar detaylara boğmak istemiyorum. Şimdilik daha çok gördüğümüz elips böyle bir elipstir bizim çalışmalarda. Bu genişlikte her zaman aldığımız elips. O da yaklaşık şu yayla, yani şunu merkez düşünerek, bakın yarıçap düşünerek, şurayı merkez düşünerek burada gözümüzle bir elips çizin. Çünkü artık sayfanın dışına da çıkıyor. Gözünüzle bir şeyleri oluşturmaya alışın arkadaşlar. Gözümüzle bir elipsin yarı çapı bu. Biz şu kısmındayız. Gördüğümüz yer bu kısmı. Bir elips çizelim. Orada böyle de alabiliriz, böyle de alabiliriz. Daha çok şöyle de alabiliriz. Bakın açı ne kadar fazla dikeye doğru yaklaşırsa, görüyor musunuz? Dikeye doğru yaklaşırsa o kadar kısalma olacaktır. Şu kare dediğimiz yüzeyde kısalma olacaktır. Normalde bizim yüzeyimiz nedir bakın. Evet arkadaşlar, şimdi buradan şu mesafemizi, bakın kareyi perspektifte oluşturmak için şu mesafemizi şuraya alıyorum. Şöyle görüyor muyuz? Buradan şuradaki elipsel yapımızı oluşturuyorum. Yani yarım elipsel yapımızı diyelim. Oluşturuyorum. Ve bu açımı burada buluyorum. O zaman ne diyorum? İşte bu karenin şeydeki hali, perspektifteki hali. Ay neden bu kadar tabii ki bunda ısrar ettim? Birazcık tabii ki beyinlerimiz de gelişsin canım. Yani bir şeyleri geometrik olarak da hesaplamayı öğrenin diye.
Şimdi burada anlatmaya çalıştığım şey bütün formların, geometrilerin birbirleriyle olan bağımlılıkları, bağları. Bunları düşünmemiz lazım. Bir bardağa baktığımızda, bir insana baktığımızda, doğaya baktığımızda, soyut resme baktığımızda, somut resme, klasiğe, hepsinde bu bağları göreceksiniz. Zaten sanatı değerli ve güzel kılan altyapıdaki görünmeyen geometrilerdir. Onu da söyleyeyim. Dengeler, geometriler, açık koyular, sıcak soğuklar gibi bir sürü unsur, hareketlerin akıcılığı vesairesi, onları daha sonra değiniriz. Ama tabii bunları bilerek başlar her şey. Her güzel şey, her güzel oran, her iyi film, her iyi görüntü yönetmeninin sağladığı sonuçlar. Oraya kadar gider her iyi grafik reklam. Şimdi karemizi bulduk. Karemizin perspektifteki halini bulduk. Şimdi ne yapıyoruz? Karemizin içine tabii ki perspektifteki köşegenleri çizdim. Köşegenleri tabii ki artık perspektifte olduğu için nedir? Bakın uzunluğu farklı. Gördük mü? Şimdi normalde nedir? Normalde köşegenler birbirine eşittir bir karede. En iyi oradan sağlamasını yaparsınız ama perspektife girdiğinde tabii ki kısalma gerçekleşir. Geçen haftadan çok fazla uzatmayayım. Geçen haftadan biliyoruz. Yatay ve perspektif yönünde çizgimizi çektik bakın. Şurası. Şimdi ne yapmıştık? Burada kendimize yakın olan kesimde 3 eşit parça bölmüştük. Eğer buradaki gibi bir kareniz varsa elinizde, çizdiyseniz önceden, bu kare üzerinde normal dairenizi mükemmel çizip onu perspektife aynen tık diye taşıyabilirsiniz şuradaki noktayı bulmak için. Ama ben o kadar uzatmayacağım diyorsanız bize doğru dar, geniş, bir tık daha geniş olacak şekilde şöyle çok abartmadan 3 noktamızı bulabiliriz. Ben tekrar ediyorum, şuradaki şu hafif yayı bulmayı tercih ediyorum. Daha bakın açık yayı bulmayı tercih ediyorum. Hemen onun karşısındakini çiziyorum. Sonra hemen buradaki dönüşü çiziyorum. Ve sonra buradaki dönüşü çiziyorum. Bana bu daha sağlam bir görsellik verecek diye düşünüyorum. Ama o üç noktayı bulup onları taşıyarak da yapabilirsiniz. Bu konuda ben hiçbir şey bilmiyorum diyenler, yani şu taşımalar zincirini geçen dersimize, bir önceki dersimize bakabilirler. Orada görecekler detayları. Şimdi burada dairenin perspektifini yerleştirdik. Nedir? 8 tane birbirine eşit dilimimiz var.
Şimdi ne yapabiliriz? Bakın mesela bunu neye dönüştürebiliriz? Çok basit bir şey yapacağım. Şimdi bizim bir perspektif yönümüz bu, değil mi? Bunun bir küp olduğunu düşünün. Bir perspektif yönümüz de bu olsun. Yani bu bir küpün işte görünen kısmı. Dolayısıyla şu merkezden de bir şeyi dışarı çıkarmak istiyorsak, daha kabarık görünsün istiyorsak ne yapıyoruz? Aynen bu perspektif yönünde şöyle çiziyoruz. Ne yapalım? Onu da şöyle şunu da çizelim. Böyle ileri doğru çiziyoruz. Paralelliklere dikkat edin. Tamam. Merkezi buradan buraya taşıyoruz. Tabii bu doğrultuda istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bu kadar taşırsanız neredeyse yarım küresel bir yapı elde edersiniz. Ama ben hafif taşıyorum. Bakın şuraya taşıyorum. Gördük mü? Şimdi bu ne işimize yarıyor? Bu basık, düz bir yüzey olan buradaki dairemizi daha hacimli, daha küreselleşmiş, kavislenmiş bir forma çevirir. Bakın bu. Şimdi ne yaptım? Buradaki bakın merkezleri şöyle göstereyim ki gözünüz karışmasın. Burada mesela, pardon şurası. Hemen turuncuyla tekrar ele alalım. Şimdi merkezimiz buraya geldi. Her birinden buraya doğru bir kavisli yay düşünün. Buraya da şu elipsimize paralel bir şey daha çizelim. İsterseniz bu nasıl isterseniz tabii ki. İsterseniz buna biraz daha büyüterek gözün irisi diyebilirsiniz bakın. Demek ki neymiş? Gözümüzü çizerken bir kasenin hafif kıvrımlı tabanı bir döndürdüğünüz zaman bir çay tabağı, bakın çok ilginçtir yani bunların hepsi aynı mantıktan çıkıyor. Gözümüzü çizerken gözün içindeki iris kısmını lenste takarsınız ya, lens takanlar bilir böyle kabarıklığını o lenslerin. Bunu gözetmeden, yani şuradaki şu ileri çıkıklığı gözetmeden alttaki gibi ortaya bir göz bebeği çiziyorsanız ne oluyor? Orada çuvallıyorsunuz. Yani aşağıya bakan göz, yana bakan göz, sağa sola bakan göz dendiği zaman buradaki bu kavisleri gözetmeniz gerekiyor. Tabii konumuz göz değil, konumuz dairenin perspektifinin birçok yerdeki hali. Şuradan yola çıkalım. Hazır burada elipsimiz var, bakın şöyle. Burada.
Bu elipsin tabii ki şuradaki her zaman kareyi çizmemiz şart değil. Biz bildiğimiz için ne yapacağız? Bu orantıyı kendi içinde 8 bölünümü bu şekilde bulacağız. Görüyor musunuz? Tabii dengeli bulacağız. Şimdi burada ne yaptık? Dairenin perspektifinde 8 dilimi yerleştirdik. Buradaki merkezden, yani şu merkezden biraz daha aşağıya şöyle bir hat daha çektim bakın. Ve onu biraz daha dar alıyorum. Tabii iki tarafın birbirine eşit olmasına dikkat edin. Ve burada da bir elips daha çiziyorum. Bu elipsim ne olacak? Şuradaki elipsten daha dar olmayacak. Bir milim geniş olabilir. Yarım milim geniş olabilir. Çok fazla yükseklik farkı yok. Gördük mü arkadaşlar? Burada şöyle bir şey oluştu. Üstte de şu var. Şimdi ikisini birleştirdiğimiz zaman bakın böyle bir tabak, kase ne derseniz deyin. Şemsiyenin ters durmuş hali çıkar ortaya. 8 tane de dilimimiz var. Şimdi bu 8 dilimden bunları bakın buradaki yeni merkeze görüyor musunuz? Gönderdiğimiz zaman kavisi tabii gözümüzle şöyle takip edelim. Buradaki de şöyle hafif kıvrımlı gelsin. Bunlar da dıştan. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Burada dediğim gibi isterseniz şemsiyenin dilimleri, isterseniz bir çay tabağının dilimleri şeklinde ya da böyle çizgili bir şekil bulduğumuz bir şey, herhangi bir şey olabilir. Mesela çay tabağı, tabak bir şey yapalım. Bakın bunun şuradaki şu her bir şekli buraya gelecek bakın. Görüyor musunuz? Bu tarafa geldiğimizde buradan ters dön, şöyle ters dönecek. Tabii bunu böyle bir tabak konusunu işlediğimizde ele alabiliriz. Burası da tabanı. Koyu açık yaptığımızda daha net belli olur. Burası açık, şurası gene koyu. Görüyor musunuz? Yani çok basit bir şekilde bu tür formları bulabiliyoruz. Buradan bisiklet tekeri, buradan araba jantı, direksiyonu gibi birçok konuyu, bir kerpetenin çizilişi vesaire gibi birçok konuyu çözüp bulabiliyoruz arkadaşlar. İnsan gözünden tutun, bir kemik yapısının dönüşünden bir çay tabağına vesaireye kadar her şeyi bununla oluşturabiliyoruz. Örneğin mesela bir şey daha bulalım. Ne bulalım?
Şunu biraz daha şöyle çekeyim. Serbest çiziyorum artık. İzleyenlerin bunları bildiğini düşünüyorum. Şurayı biraz daha daraltıyorum. Neden? Çünkü burası bir kareden bayağı bir geniş oldu. Onun şurada detayını anlatmıştım. Şurayı da biraz yatıralım. Evet, buradan da görünmeyeni görelim. Yeni yerimiz burada. Evet. Şimdi burada bulduğumuz böyle bir prizmatik form var. Kare prizma var. Kare prizma neydi arkadaşlar? İki yüzey kare, diğer yüzeyleri dikdörtgen olduğunda biz ona kare prizma diyoruz. Şimdi ne yapıyorum? İki yüzeyde de dairenin perspektifiyle neyi çiziyorum? Ben böyle serbest hemen çizeceğim. Elipslerimizi çiziyorum. Siz bunları taşıma yöntemiyle çizin bir süre arkadaşlar. Hemen arka tarafta da çiziyorum. Doğru çizdiyseniz şuradaki şu perspektif yönünüzde bu ikisi birleşir arkadaşlar. Paralel çıkar hepsi. Ve mesela buradaki şu noktayı, buradan şu noktayı isterseniz şu yöne paralel gönderip burada çarptırıp bulabilirsiniz arka görüntüde. İsterseniz yok ben öyle yapamam derseniz, şu köşeniz belirginse eğer ne yapıyorsunuz? Buraya perspektif yönünüzde getirip buradan tekrar şu kıyıya çarptırıp buradan tekrar diğer perspektif yönünde bakın her iki noktayı buluyorsunuz. Bu kadar basit. Ya direkt buradan bakın açı alırsınız. O açı nedir? Şu perspektife paralel açı. Neyle kesişecek? Diagonalle. Burada tabii ki gözleriniz çizgi ayırt etmeyi öğrenecek arkadaşlar. O kadar zor değil. Neyse, bunların yerlerini buluyorsunuz. Bakın mesela şunu bulalım hemen. Zıt, hemen şuraya aldım. Evet, bakın burada. Hiç dolandırmaya gerek yok. Dolandırdığınız zaman buradan böyle gene aynı yeri bulmanız gerekiyor. Şimdi diğer noktalarda belli olduğu için ne yapıyoruz gene? Burada elipsimizi çiziyoruz.
Şimdi bu bizim ne işimize yarıyor? Tabii tekerlek vesaire çizerken de bu, bir sütun, kemer çizerken de bu. Tamam mı arkadaşlar? Mesela bunun şu yarısını alıp şuradan birleştirdiğimizi düşünelim. Bunu bu şekilde düz inersek, bakın buradan, şuradan itibaren düz inersek, bu nedir? Bu kemerli bir kapının çizimi olur arkadaşlar. Burada kestik. Çok uzatmayalım. Bunları da burada biraz daha aşağıda kestik görünmeyen. İşte size kemerli bir kapı. Buradan da diğeri dönüyor. Bunları daha şöyle birleştirirseniz, kemeri görmeyin bakın. Bu arada üst üste görmeyi öğren diye böyle karıştırıyorum. Böyle birleştirirseniz merkezi bulun. Tekerlek çizersiniz. Çevirirseniz bir kolanın ağzı dayayıp içmeye yarayan şişkin o ağzını, kola şişeleri gibi şeylerin ağzını bulabilirsiniz. Tabii buna böyle bir kalınlık da verilecek ama konumuz o değil. Yani dairenin perspektifiyle nerelere gittiğimizi anlatıyorum. Ne kadar önemli olduğunu anlatıyorum. Yani bu o kadar sınırsız geniş bir konu ki bunu çok çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çok fazla bilmeniz gereken, üzerinde durmanız gereken bir konu. Bir şey daha var. Biz bunu tabii silindir de buradan oluşuyor arkadaşlar. Silindir, yani şu prizmayı uzattığınızda arkasına bundan bir tane daha çizdiğinizde, işte mesela kısa silindirde ilk çizdiğimiz, burada silindir oluşturuyoruz ve onu perspektife yatırıyoruz. Fakat objeleri çizerken biz bunları bu kadar fazla yapmak yerine ne yapıyoruz? Daha hızlı hareket edip bunları gerçekleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bunu burada tabii ki ben kesiyorum bu şekilde. Neden? Çünkü artık tabii ki 15 dakikayı geçti herhalde çekim. Önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili tabii ki çalışmalar devam edecek. Bunları lütfen siz çoğaltarak çalışın. Bakın ben böyle 3-4 tane örnek verdim üst üste. Siz etrafınızdaki objelere bakarken bunları görmeye çalışın. Evet arkadaşlar, bunları çalışıp, çoğaltıp, etrafınızda gözlemleyip bir sonraki derse katılmanızı bekliyorum. Bu derslik bu kadar. Hoşça kalın.